Bir gün Ebu Cehil, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına yaklaştı. Küstahça ya Muhammed çok çirkinsin, hayatımda senin kadar çirkin bir insan görmedim diyerek hakaret etti. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona hiç beklenmedik bir şekilde haklısın diye buyurarak cevap verdi. Ebu Cehil şaşırdı. Biraz sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yârı canı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görünce hayran hayran nazar ederek ya Resulallah ne kadar güzelsiniz. Gönüllere ferahlık veriyorsunuz. Dünyada sizden daha güzel bir insan görmedim dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona da haklısın diye buyurarak aynı cevabı verdi. Bunun üzerine sahabiler ya Resulallah böyle söylemenizin sebebi nedir acaba diye sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben bir ayna gibiyim. Bana bakan kendisini görür. Dolayısıyla Ebu Cehil baktı, kendisini gördü. Çok çirkinsin dedi, haklıydı. Ebubekir baktı, o da kendisini gördü. Çok güzelsin dedi, o da haklıydı diye buyurdu.
VerHuda hayır için yayındayız.